Olmanın çözümü olacaktır. Kendine zarar veren insanlara dikkat edin. Özellikle maalesef bu intihar oranları yaptıkları insanlara dikkat edin. Birçokları zeki insanlar. Ya o kadar zekabet var. Neden bu hal var diye insan sorduğunda da şunu görüyor. O akıl, akılın içindeki fikirler ve düşünceler doğru yönde kullanılmadığında aynı yılan vazifesi görüyor. Ve sürekli ne üretiyor? Kötü düşünceler üretiyor. Kötü düşünce üretilince bir insan nasıl bir hale girebilir? Hale girebilir. Siz hiç şey gördünüz mü? Açmış gün boyu haberleri izliyor, sonra da oh iyi ki haber izlemişim ya ne kadar mutluyum diyen bir adam gördünüz mü? Olmuyor değil mi? Ne var haberlerde? Sürekli kötü düşünceler, kötü olaylar, kötü düşünceler, kötü olaylar. Adam aslında içeriden kendini ileride patlatacak bir stres yüklüyor ama bunun farkında değil. Bir kaide vardır. Şöyle derler. Denize düşen elbet kıyıya vurur derler. Şimdi bir insana da bu kadar kötü yükleme yaptığında elbet dışa vuracak mı? Vuracak. Haberlerden izliyorsun. Oradan kötü düşünce. Böyle hep menfi olayları anlatan arkadaşlar olur. Onun yanına gidiyorsun. Bunlar yüklene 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 elbet patlayacak mı? Elbet patlayacak ve patladığında da maalesef insan baş etmez bir hale gelebiliyor kendisini. Peki bunun bir çözümü var mıdır? Çünkü kötü düşünceler, dikkat edin kötü halinize bakın. Normalde kötü halim dediğiniz haliniz çok şükredilecek bir haldir değil mi? Mesela afet bölgesindeki arkadaşlarımıza, kardeşlerimize bakın. Allah yardımcıları olsun. Hem üzgün haldeler hem bazı imkanlar noktasında zorluk çekiyorlar. Şimdi mesela senin maddi haline bak. Çok rahatsın değil mi onlara göre? Ya da bir savaş bölgesinde, bir Suriye'deki kardeşlerimize bakın. Ne haldeler?
Havadan daha yoğun bir şeyi şişenin içine koymak. Yani suyu. Şişenin içini suyla doldurursam hava çıkar mı Osman? Çıkar. Kötü düşüncelerden kurtulmanın tek yolu ne biliyor musun? O kötü düşüncelerden yoğunluğu daha ağır iman hakikatlerini sinene koymak. Başka yolu yok. Yoksa akıl ne oluyor biliyor musun? Yılan gibi geziyor içeride. Yılan gibi. Baştaki soru neydi? Kötü olmanın şartı nedir? Kötü olmanın şartı kötü düşünmektir. Peki o kötü düşüncelere artık gelme artık gelme işe yarıyor mu? Yaramıyor. Çünkü fıtri haller konuşarak ikna edilemez. Mecbur yoğunluğu daha büyük, daha ağır bir şey koyacaksın. Onun adı bu iman hakikatleri. Ya ruh programını yaratan hayatın gayesini iman hakikatleri koyduysa inanın bunun başka türlü bir çözümünü bulmak mümkün değil. Mümkün değil yani. Allah Allah. İşte Üstad Hazretleri manen hasta olduğumuzu bildiğinden dolayı yirmi beşinci lema diye bir yerde, acayip mesele, yirmi beş tane deva saymış. İlaç ilaç. Ama şimdi ilacın ne kadar ciddi bir ilaç olduğunu bu derste anlayacağız yani. Saydığı ilaçları. Bugün onlardan yirminci devayı işleyelim. Anahtar kelimeyi vereyim. yirminci devanın anahtar kelimesi vehim. Hastalıkta vehimin acayip bir rolü varmış. Acayip kötü düşüncelerin, yani vehem etmenin acayip bir rolü varmış. Bugün bir ona bakalım.
Bismi Sübhanehu. yirmi beşinci lem'a, yirminci deva. Ey derdine derman arayan hasta!
Aramayan var mı? Mümkün değil. Evet.
Hastalık iki kısımdır.
Çok önemli.
Bir kısmı hakiki, bir kısmı vehmidir.
Şimdi dersin ana meselesini burada işleyelim. İki tane hastalık var ama aynı hastalık. Neymiş bir kısmı? Hakiki. Diğer kısmı neymiş? Vehmi. Aynı hastalıktan bahsediyoruz. Aynı. Sana bir hastalık arız oldu. Aynı hastalığın iki kısmı varmış. Bir kısmı Söylevanlı, diğer kısmı vehmi. Şimdi vehim dediğimiz kuruntuyla bir vesveseyi de ayıralım mı? Birbirine karışmasın diye. Derse öyle başlayalım. Vesvesenin en büyük özelliği var olanı yok gösterir. Abdestin vardır, vesvese gelir, yok dedirtir. Allah Allah. Doğru mu? İmanın vardır, vesvese gelir, yok dedirtir. Vesvesenin özelliği neymiş? Var olanı yok gösterir. Vehmin özelliği yok olanı var gösterir. Gece bir çorap görürsün köşede. Aa bu fare mi dersin? Var mı fare? Yok. Yok olanı ne gösterdi? Var gösterdi. Vesvesenin yeri kalptir. Vehimin yeri ise akıldır. O yüzden dersin girişinde kötü düşüncelerle başladık. Çünkü vehim akıldır. Vesveseyle vehim birbirinden ayrıldı mı? O birinci ayrım çok önemli. Vehimin çoğulu, buyurun, evham, farz, efraz gibi.
Lafız, elfaz gibi. Vehim, evham gibi. Vehimin çoğulu evhamdır. Bir görüşe göre vehim, vesveseden bir önceki adımdaki şüphelerin ismi diyor. Yani birisinin şeytan vehmini büyütecek, şüphe salonuna sokacak, daha sonra aklından nereye geçecek? Kalbine vesvese olarak hücum ettiği şey de nedir? İmanın olacak. Anlaşıldı mı? Birisi de böyle bir yorum yapmış. Evet. Vehim ve hastalık. Şimdi şuraya tekrar gelelim. Kısımdı. Sürekli söyle. Hakiki vehmi. Hastalığın hakiki kısmı yüzde on. Evham yaptığımız kısmı da yüzde doksan. Aynı hastalığı konuşuyorum ama farklı bir hastalık değil. Başıma bir iş geldi. Başladım telaşa. Vücudum yoruldu. Bedenimde bazı olaylar başladı. İnanın bunun yüzde doksanı vehmi. Hakiki hastalığa kalan kısım ise sadece yüzde on. Aynı hastalıktan bahsediyoruz. Çok enteresan ya. Allah Allah. Zaten bu oranları böyle biraz hayatı müşahede eden adamlar anlıyor. Bizim filanca bir tanıdık var. Başı ağrısa yirmi hastane gezer, yerinden kaldıramazsın. Ay ölüyorum, ay ölüyorum. Öyle geziyor. Başka bir tanıdık var. Kanserden ameliyat oldu. Ayağa kalktı. Yetimlere gitti, garibanlara gitti, ihtiyacı olanlara gitti. Koşturuyor, evinin yüzünü görmüyor. Doktor şimdi demiş yine metastaz yaptı vücudunda demiş. Şurası şişti. Yorgun yani, yorgun ve argın. Yine bugün şehir dışında, yine başka yerlere gidiyor. İnsanlara yardım etmeye gidiyor. Çorba arabası yapıyorlar, gidiyorlar ihtiyaç yerinde çorba dağıtıyorlar. Allah, aşevi yapıyorlar. Yardım yardım geziyor. Şimdi Allah aşkına baş ağrısıyla kanseri de kıyaslayamayacaksak neyi kıyaslayacağız biz? Yani kanser gibi bir şeydeki adamın tavrına bak. Baş ağrısı gibi bir şeydeki adamın nazına bak. Şimdi buradan, şu ölçekten Allah aşkına ya neden bu fark var sorusunun cevabında vehim gelmiyor mu akla? Demek ki hastalığın çok büyük bir oranında ruha bakan bir yan var. Öyle değil mi? Çünkü adam kanser oluyor, ayağa kalkıyor, metastaz yapıyor. Doktor oradan işte analiz etmek için teste sokuyor, hala gidiyor, başkalarına yardım ediyor. Ve elhamdülillah biz mutlu mesut olduğunu da şahit olduk bu arkadaşların, biliyor musun? Mutlu ve mesut yani, böyle dinç bir şekilde duruyor. Allah Allah diyorsun. Ya bu adam kanser ameliyatından çıktı ve şimdi metastaz yapmış. Ve hala başkalarına koşturuyor bu adam. Ötekine bakıyorsun, başım ağrıdı dediğinde yataktan kalk.